Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu anda günlerden pazartesi günü. Bugün ayın kaçı?
25'i mi?
Bilmiyorum. Neyse, bugün cinsiyeti öğreniyoruz. 17. hafta bitmek üzere. Yani emin değilim, 16. haftada ya da 17. haftada falanım.
Ya ilk çocukta nasıldı, şimdi nasıl değil mi? İlk çocukta gün bile sayıyorsun.
Şu anda girip bakıyorum ama o kadar sürekli vaktim olmuyor.
Ha.
Çok heyecanlıyım bu arada. Biraz da bir tık da hastayım. Sesim kötü geliyorsa o yüzden olabilir. Ama şimdi gidiyoruz. Cinsiyeti öğreneceğiz. Umuyorum çocuk uygun bir pozisyondadır ve gösterir.
Gösterirse.
Ben nefesi 18. haftaya kadar öğrenemedim. 18 haftalıktı biz parti yaptığımızda.
Allah Allah.
Evet. O yüzden göstermiyordu. Yani kaç kere gittim cinsiyet görmek için göstermedi. Ama bunda inşallah her şey güzel giderse artık 16. hafta, 17. haftadayım. İnşallah gösterecek arkadaşlar. O zaman videonun devamında bakalım neler yaşayacağız. Arkadaşlar doktor cinsiyeti gördü. <laughs> Şu anda bu organizasyoncunun önünde durduk. Yani biraz gerisinde durduk. Ablam arabada bekliyor. Ben gidiyorum. Balon yaptırmaya karar verdik. Nefes balonu patlatır dedik. Bakalım. Heyecanlıyım. <laughs> Hadi hayırlısı. Kızlar. Kız belli oldu ya. Cinsiyet belli oldu. Öf, aşırı heyecanlıyım ama arkadaşlar kız hissediyorum ya. Sizce? Ay bilmiyorum ya. Kızlar kız hissediyorum, tamam mı? Son dakikaya kadar <laughs> hislerim değişmezse hemen aldıklarımı göstereyim. Patates aldım. Bahadır patates salatası istedi. Şöyle 5 bağ semizotu aldım. Şimdi hepsini ayıklayacağım. Bakın hepsi burada. Çünkü bu akşam da yapacağım. Yarın da ablamın misafirleri gelecek. Böyle birimize birisi gelince biliyorsunuz biz hep beraber bir şeyler yapıyoruz. O yüzden ablama da yapacağım. Limon aldım, taze soğan aldım şey için. Patates salatası için ve patates salatası için marul aldım. Kız çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Şimdi hemen işlerime koyulmam lazım. Bir saat sonra evden çıkacağız çünkü hastaneydi, işte organizasyoncuya git, balon şişir, oradan gel. Markete gittim, semizotu alacaktım. Markette semizotu yoktu. Nakitim de yoktu. Gittim bankamatiğe para çektim. Oradan bir daha pazara gittim. Pazardan aldım derken son bir saatimiz kaldı. Okuldaki geçirilen 2 saati bitirdik. Son bir saat sonra alacağız çocukları. Hemen patateslerimi ocağa koyacağım. Salonu bir toparlayacağım. Robotu açacağım. Diğer odalarım süpürülmüştü dün. Süpürmüştüm ben yani kendim. Patatesi ocağa koyuyorum. Yeşilliklerimi yıkıyorum. Ve öyle. Hadi hemen başlayayım. Hiç kafamı falan hiç açmayacağım. Zaten çıkacağız birazdan evden. Hemen Başlayalım ve hemen akşam olsun. Arkadaşlar bazen her şey planladığınız gibi gitmez. Çok güzel bir pembe elbise vardı. Bu partide. Parti demeyeyim de işte bu cinsiyeti öğrenirken onu giyecektim. Öyle planlamıştım. Ama Nefes inatla yeşil elbisesini giymek istediğini söyledi. Ve vazgeçiremedim. O yüzden <laughs> Nefes yeşil elbise giydi. Ben yanında pembe giyseydim işte Bahadır da böyle mavi giysin gibi şey yapıyorduk. Hani böyle biz anne kız pembe, Bahadır mavi olsun gibi planlıyorduk. Ama planlar uymadı. Nefes yeşil giyince bütün planlar tepetaklak oldu. Ben de o yüzden yeşil elbisemi giymeye karar verdim. Yani kombinlerimiz yeşil ve Bahadır da beyaz tişörtünü giydi. İyi oldu böyle. Hiçbir cinsiyete hitap etmemiş oluyoruz böyle. <laughs> Böylece öyle oldu yani. Şimdi hemencecik bir makyaj yapıvereceğim. Çok az ama yani. Hani böyle fotoğraflarda falan güzel çıkalım falan diye. Yoksa evdeyiz. Çok böyle makyaj yapma taraftarı değilim. Şöyle hafif bir BB krem sürüp azıcık allık ve rimel olayı kapatacağım arkadaşlar. Bu arada inanılmaz heyecanlıyım. Ve biraz moralim bozuk, bilmiyorum hani farkında oluyor musunuz ama geçen hafta yani birkaç gün önce benim belimden, daha doğrusu kalçamdan böyle bacağımın arkasından dizime kadar inen hafif böyle bir sancılar hissetmeye başladım arkadaşlar. Ama o geçti böyle birkaç gün sanki böyle çok yorulunca falan oldu gibi hissettim. Bugün beni resmen kitledi ve koltuktan kalkamadım. O kadar moralim bozuldu ve o kadar üzüldüm ki yani bugünü mü buldun dedim yani. Ve biraz araştırdım. Doktordan sonra oldu bu. Doktordan önce olsaydı. Doktorda da söylemek aklıma gelmedi. Hani benim böyle böyle bir ağrım oldu geçenlerde diye. Doktora soracaktım. Böyle bir tık araştırdım. Orada da kayınpederim gelmişti. Kapıya böyle sarma falan getirdi akşam için. O bana dedi sinir sıkışmasıdır kızım dedi bu yaşadığın. Biraz anlattım ona ne olduğunu. Daha sonra internetten araştırdım. Hamileliklerle böyle bir sinir sıkışması oluyormuş ama bugün artık tap noktasında. Ve kendimi iyi hissetmiyorum. Topallıyorum açıkçası. Bir yarım saat dinleneyim dedim. Nefese çizgi film açtım ve yarım saat uzandım. Uzanmaz olaydım. Uzandıktan sonra daha kötü oldum. Ya ters bir şekilde yattım. Hani ben düzelir diye yattım ama ya ters bir şekilde yattım ya da bu sinir sıkışmasına yatmak iyi gelmiyor. Sürekli yürüyüp orayı yumuşatmak mı lazım? Bilmiyorum. Bu durumu yaşayanlar varsa bana önerilerde bulunursanız sevinirim. Daha sonra annemi aradım. Annemle konuştum. Annem dedi ki kızım benim gebeliklerimde de oluyordu maalesef. O çok zor bir durum dedi. Hani umarım benimki çok uzun sürmez. Magnezyumları zaten bugün doktor yazdı. Magnezyum aldıktan sonra hafifleyen oluyormuş kimisinde.
<coughs> Sonra da kayınvalidemle konuştuk. Onu anlattım. Anne dedim böyle böyle kalkamıyorum. Ya dedi inanır mısın az önce dedi bir öğretmen var hamile. O da topallıyormuş. Ne oldu demiş annem. Böyle böyle demiş, sinir sıkışması oldu ayağımda demiş. O da dedim, o da şu an topallıyor dedi. Yani ben ilk gebeliğimde olmadığı için hani böyle bir şey hiç yani ablamda da olmadı. Hani Özge'de de olduğunu hatırlamıyorum. O yüzden böyle bir şaşkınım ve bugün başlaması, bugün böyle artık tap noktaya ulaşması biraz canımı sıkmadı değil. Ama olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kimisinde böyle gebelikten sonra da kalıyormuş. İnşallah öyle bir şey olmaz ve gebelikle hani son bulur. Ama onun dışında moraller süper. Hemen sizlere menümü sayayım arkadaşlar. Moral bozmak yok. Her şey güzel olacak inşallah. Kayınvalidem işte sarma gönderdi. Beyaz lahana ve kara lahana sarması. Ben patates salatası yaptım. Sosunu falan koymadım. Her şey hazır. Yoğurtlu semizotu üzerine de çıtır nohut yapıp dökeceğim. Ablam şey yapıyor. Kıbrıs tatlısı yapıyor. Ve kayınvalidem de börek yapıyor arkadaşlar. Soğanlı börek. Belki turşu da kavurur, emin değilim. Çok fazla bir menü yok ama <laughs> zaten dediğim gibi hem gribim hem hastayım. Ailecek yapacaktık ama içim el vermedi. Kalabalık aileyseniz bilirsiniz böyle şeyler olmuyor yani yalnız yapamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hasta olmama rağmen eminim yerimdeki başkası olsa kimse uğraşmazdı ama hasta olmama rağmen bunları yapacağım. Çünkü çok destekçim var etrafta, ablamdır, kayınvalidemdir. Annem ve babam yok, babaannem yok. Onlar Çanakkale'deler. Onlar da bize görüntülü görüşmeyle bağlanacaklar. Onları bekleyemezdim. Hem ne zaman gelecekleri belli değil. Hem de bugün doktor kontrolüm vardı ve bunu biliyorken annemle babamın ne zaman geleceği meçhulken bekleyemezdim yani <laughs> arkadaşlar. O yüzden annem dedik zaten bekleme sakın kızım, hani siz yapın dedi. Onlar da aramıza görüntülü görüşmeyle bağlanacaklar arkadaşlar. Makyajım bu kadardı. Şimdi giyinip geliyorum. Evet, babamdan başlıyorum. Baba, ikinci torununa karşı cinsiyet hissiyatın nedir? İsteğin değil, hissiyatın.
Kızım ben öncelikle Allah'ın izniyle Rabbimin bize nasip buyuracağı ikinci torunumuzun hayırlara vesile olmasını niyet ediyorum.
Hı. Amin.
Rabbim öncelikle sağlık, sıhhat, afiyetli bir şekilde gelmesini nasip eylesin. Rabbim sana da kolaylıklar versin.
Amin. Amin.
Bu vesileyle ben torunun tatlılığını iyi bilen bir insanım. İkincisinde de herhalde daha tatlı olacağını düşünüyorum. O yüzden
Yani
Neyi yani?
Cinsiyet.
Cinsiyetle mi söyleyeceğim?
Cinsiyet söyleyeceğim.
Ha, sen bana onu sormadın gibi geldi bana.
Yok. Cinsiyet tahmini alıyorum.
Ha, o zaman tamam. Niye uzattık ki bu kadar?
Olsun, güzel oldu. Güzel konuştun baba.
Erkek diyorum.
Hadi bakalım. Seni biliyorum ama hadi.
Ben gördüm zaten.
Nasıl benim görmediğim nerede?
Ben gördüm arkadaşlar. Ben rüyalarını vesairelerini gördüm. Erkek düşünüyorum. Erkek düşünüyorum. Rüyasında gördüm.
Ne zaman gördün?
İşte iki sefer gördüm.
Rüyaların tersi çıkar.
Faruk abi sen Nefes'te de ilk başta erkek diyordun.
Hayır.
Sonradan kıza dönmüş.
Hayır, asla öyle bir şey söylemedim.
Sonradan kıza döndün.
Bilmiyorum. Ben erkek. Full erkek düşünüyorum. Erkek olmasını istiyorum.
Ben de geçen sefer erkek olduğunu düşünüyordum. Ama sonradan şu anda daha çok kız hissediyorum. Yani kız olacağını düşünüyorum.
Hadi bakalım. Özgü Duru, sence Nefes'in kardeşi kız mı erkek mi? Erkek. Erkek. Nefes hep erkek diyor bu arada. Evet abla, yorumlarını alayım.
Erkek olduğunu düşünüyorum. Ama kız olsa tabii tadından yenmez ayrı dipnot geçeyim ben.
Hayır, erkek olacak.
Hayır, erkek olarak.
Erkek erkek. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız.
Feyza gel böyle otur.
Kız mı hissediyorsun anne? Evet. Hadi bakalım. Babası.
Ben kız istiyorum ve kız hissediyorum.
Aşkım az önce erkek dedin ama şimdi.
Ama bugün nedense bir hissiyat doğdu, erkek olacakmış gibi hissediyorum.
Hadi.
Ama normalde kız.
Feyza, seni de çekeyim mi?
Bekle, bekle.
Feyza'cığım ne hissediyorsun?
Ben kız hissediyorum.
Ha, hadi bakalım. Evet, size geliyorum.
Zeynep Ala'ya sor.
Zeynep hala bebek sence kız mı erkek mi? Erkek. Aa, hepsi erkek dedi çocukların. Zehra kız.
Erkek.
Abim kız diyor galiba.
Kız. Evet.
Hadi bakalım. Balonu getirin, ben balon elimdeyken söyleyeceğim.
Bilmiyorum.
<laughs> Sen çekiyorsun değil mi?
Erkek.
Evet.
Bebeğin annesiyim ve kız hissediyorum.
Ben söyledim.
Nefes patlatsın. Nefes tut bakalım.
Seda kameranın önünde.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hadi bak.
Dur bir daha.
Babama da
Hadi. Erkek kardeşim olacak.
Ben dedim ama erkek dedim. Ay inanmıyorum ya.
Evet bak saçlarına da geldi. Dur bir daha.
Erkek kardeşin olacak.
Ben dedim ama erkek dedim.
Evet bak saçlarına da geldi.
Bir kız bir erkek ya.
Dur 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 dur.
Kızı ben başlattım, erkeği de ben başlattım. Hayırlı Hadi hayırlı olsun.
Ay şokum ya.
Şöyle öpmeyeyim abla, hastayım ya.
Hayırlı olsun Bahadır. Allah hanımı babanı büyütsün.
Hayırlı uğurlu kadem olsun.
Ben demiştim.
Vallahi.
Ben de dedim.
Gerçekten şaka gibi yani.
Oğlum.
Şaka gibi. Allah.
Abi erkek annesi mi olacak? İnanmıyorum.
Öpmeyeyim, hastayım.
Aşırı tuhafıma gidiyor şu an.
Üç kız üç erkek çıkmış.
Nefes.
Olursa diyor.
Tamam çekiyoruz biz. Koyduk ayarladık ayarladık.
Öyle mi olacak?
Hadi.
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 Ha, dur.
Hadi.
Biz erkek diyoruz.
Erkek.
Erkek. Erkek. Erkek. Dur dur. Ay.
Dur. Çok heyecanlı.
Hadi.
Ay. Bulamam. İçine.
Erkek.
Görmedim oğlum.
Erkek.
Nereden görmedik ya? Mavi mi? Ben niye görmedim oğlum? Ben bir de böyle erkek diyordum. Şimdi öyle doğdu. Niye ağlıyor be?
Erkek değil mi?
Kadar güzel kızım senin canına. Önce helal olsun.
Niye kapattın abi?
Sen maviyi görmedim tabii. Siz gördünüz mü? Gördük.
Eteklerin üzerine dökülmüş.
Maşallah subhanallah maşallah.
Bak erkek de erkek ya.
Ha, evet alayım. Ne oldu? Sevinçlerinizi alayım.
Çok mutluyum. Allah'ım hayırlısıyla kucağımıza almayı nasip etsin.
İnşallah amin inşallah. Hani bir daha şeyi gör.
Göstereceğiz anne.
Ha.
Hadi.
Şey görelim.
Seviyoruz sizi. Benim dediğim oldu.
Su koyacağım üstüne.
Biz yemek faslına geçtik. Arkadaşlar günümüz bitti. Ve Bahadır şöyle bir cümle kullandı. Tekrar alalım aşkım o cümleni.
Yarın Feneryum'a gitmem lazım.
Neden?
Forma almam lazım. <laughs> Yani bu.
Erkek diye mi?
Aa, kızıma da aldım.
Evet.
Hatta kızıma iki tane forma aldım. Ama bir tane dedesi aldı takım.
Hayır.
Bir tane de ben aldım. Hatta
Evet, ekran resminde o var. Bahadır ne hissediyorsun ya? Oğlun olacak.
Çok garip. Yani kızı yaşadım Allah'a şükür. Yani ikinciyi de öyle istiyordum ama şimdi erkek de tabii ki de her babanın, her erkeğin bir erkek evladı olsun ister ya. Yani onun mutluluğu da var içinde. Ya sağlıklı olsun, kızı da Allah'ıma şükürler olsun. Bize hani kızı yaşattı, kız sevincini yaşattı. İnşallah erkek sevincini de yaşatacak. Daha Allah'tan ne isteyebilirim ki yani?
Evet, bugün diyor ki Bahadır, ben artık çocuğu alırım, berbere giderim, sanayiye giderim. Başladı erkeksel <laughs> hayaller başladı.
Araba yıkamaya. Nefes 3 yaşına geldi. Hiç berbere, kuaföre götürmedik.
Aşkım çocuğun ne işi var berberde?
Olsun yani.
Tam işte bunu götürürüz.
Ben gideceğim. İlk çocuğu tıraş ettireceğim.
İnşallah sever aşkım tıraş olmayı.
Ya sevse de sevmese de bir şekilde ettireceğiz yani. Mecbur çünkü çocuğu o nefesinki kadar uzatamayız yani. Ben sevmem zaten. Yani erkek çocuk olsun saç.
Yok ben de. Erkek çocukla ben de çok sevmem.
Deyip 3 yaşına kadar kesmiyormuşum.
Deyip evet. <laughs>
Yani şöyle bir şey. Annenle konuşurken dedim inşallah böyle hani kıvırcık olur o da. Öyle olursa kesmeyebiliriz, belli de olmaz yani.
Uzatmazsın da aşkım. Yani neyse çocuk doğdu da biz saçını konuşuyoruz şu an.
İşte hayalli yani.
Arkadaşlar mutluyuz, huzurluyuz gerçekten ve inanamıyoruz. Çünkü hani kız bildiğimiz bir şey. Bu sefer bilmediğimiz yerden çıktığı için <laughs> bu soru hani bilmediğimiz yerden çıktı. O yüzden heyecanlıyız ve ne yaşayacağımızı, nasıl bir hissiyat olacağını bilmiyor gibi hissediyorum. Şu an bilinmeze doğru gidiyorum gibi hissediyorum. Ama çok heyecanlıyım. Hani herkesin hayali vardır ya, bir kızım bir de oğlum olsun diye. Şu an ben galiba herkesin hayalini yaşayacağım. İnşallah Rabbim sağlıklı nasip etsin.
İnşallah. İnşallah.
O yüzden mutluyuz. Kız olsa da çok çok sevinecektik. Erkek oldu yine çok sevindik. Bilmiyorum o an nasıl bir tepki verdik ama gerçekten bilmiyorum ya. Çok tuhaftı.
Ben balon patlamasına korktum.
Mavi görmek çok tuhaftı.
Yani o maviyi görmekten korktum. Yani tepki veremedim. Korkma tepkisi verdim. <laughs>
Hakkımızda hayırlısı olsun. Sağ salim kavuşalım inşallah bebişimize.
Amin inşallah. Sağ salim olsun.
Artık bebek alışverişleri başlasın. Hani kız olsa hiçbir şekilde alışveriş ihtiyacımız olmayacaktı ama artık oğluşumuza güzel güzel takımlar, gömlekler, babası.
Vallahi şimdi isim derdi başlayacak.
İsim. Aa evet, isim en zoru isim.
Ama kafamızda var 3-4 tane.
Hakkınızda. Bakalım.
Bakalım.
Sizin de yorumlarınızı bekliyoruz. İsim önerilerinizi bu arada.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Allah isteyen herkese çocuk nasip etsin. Allah aratmasın.
Aa,
Sağ salim. İnşallah kucağımıza alırız çocuğumuzu.
İnşallah.
Onu çok seviyoruz şimdiden.
Evet, onu bekliyoruz sabırsızlıkla.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.